Merhabalar, bugün size tanıtacağımız Nazım Hikmet şiiri AF. Bu şiirle ilgili yapılmış sadece bir şarkı var. Bu şarkıyı da sizlerle bugün paylaşacağız. Birkaç ille birlikte İstanbul'da 1932 yılı sonlarına doğru caddelerde duvarlara bildiriler yapıştırılır. Bunları Adana, Bursa, Edirne illerini de kapsayan gizli bir örgütün yaptığı, Nazım Hikmet'in de onunla ilişkili olduğu sanılır. Bu yüzden bazı kişilerle birlikte Nazım Hikmet de 18 Mart sabahı gözaltına alınır. Gözaltı önlemi 7. Sorgu Yargıçlığı'nda ifadesi alındıktan sonra aynı gün tutuklamaya çevrilir ve Sultanahmet Hapishanesi'ne konur. Sorgu yargıçlığının yetkisizlik bildirmesi üzerine 31 Mayıs'ta Bursa Hapishanesi'ne nakledilir. Temmuz ve Ağustos ayları içinde Süreyya Paşa ve gece gelen telgraf davaları için Bursa'dan İstanbul'a götürülüp getirilir. 30 Ekim'de iddianameyi alır. İddianamede Türkiye Komünist Partisi'nden ayrı gizli bir örgütün kurulduğu, özellikle işçiler arasında etkinlikte bulunduğu, Nazım Hikmet'in de ona katıldığı ve bazı bildirilerle broşürleri kaleme aldığı öne sürülmektedir. Türk Ceza Kanunu'nun 146. ve 147. maddelerine göre idamı istenmektedir. Hapishanedeki mahkumların af beklentisinin anlatıldığı bu şiir, Bursa Hapishanesi'nde 22 Ekim 1933 tarihinde yazılmıştır. Beklenen bu af, Cumhuriyet'in kuruluşunun 10. yıl dönümü dolayısıyla 26 Ekim 1933 tarihinde bir genel af yasası çıkarılmasıyla gerçekleşir. Bu yasayla 5 yılı geçmeyen hürriyeti bağlayıcı cezaya mahkum olanlar hakkında takibat yapılmamasına ve 3 yılı geçenlerin cezasının affına ilişkin düzenleme getirildi. Cumhuriyet'in 10. yılı nedeniyle çıkarılan af yasası ile almış olduğu 4 yıllık hapis cezasının 3 yılı silinir. Nazım Hikmet 1,5 yıldır tutuklu olduğu için 6 ay alacaklı olarak tahliye edilir. Bu şiirin tek bestesi başarılı müzisyen Hasan Yükselir'e aittir. Sanatçının 2001 yılında Berlin'de prömiyeri yapılan Nazım Hikmet şiirlerinden oluşturduğu Sevda Ateşten Bir Gömlek, Nazım Şarkıları müzikali için Af adıyla bestelediği şarkılardan biridir. Bu müzikal 2002 yılında Alaturka etiketiyle albüm olarak yayımlandı. Albümün 4. şarkısı olarak yer aldı.
Tanesi gece Bursa mapushanesi. Kuş uçmaz, kervan geçmez, karanlık.